Of, Allah'ım ne olur bir şey çıksın. Lütfen bir şey çıksın ya.
Gülrum neyin var? Sakin ol. Bak yine terlemeye başladın. İyi misin sen?
Ya iyiyim tamam. Sorup durmayın artık ya. Çok sıcak terliyorum işte.
Aman iyi Allah Allah. Ha doktor bey. Nasıl? Tahlil sonuçları nasıl çıktı? Ya hemen çıkartabilir miyiz?
Çıkış işlemlerini başlattık. Burada olmasıyla evde olması arasında pek bir fark yok. Fiziksel bulguları normale dönmüş. Belki birkaç hafta baş dönmesi, baş ağrısı, denge kaybı yaşayabilir. İlaçlarını muntazam olarak kullanın. Ben kontrollerine devam edeceğim.
Tabii tabii.
Yalnız bu arada bilmeniz gereken önemli bir şey daha var.
Hafıza. Hafıza değil mi? Allah kahretsin. Ya unutursa verdiği ifadeyi mahkemede?
Yok yok, öyle bir şey söz konusu değil.
Ha, çok şükür. Değilmiş bak, değilmiş ha.
Bir süre ne kadar olduğunu öngöremediğimiz bir süre karakter yani mizaç değişikliği olabilir.
Ay keşke.
Mizaç mı? Nasıl yani, böyle huyu suyu falan mı?
Yani öyle de diyebiliriz. Alışkanlıkları, duygu durumu. Beynin sağ lobunda bir zedelenme olduğu için bildiğinizden daha farklı bir kişiyle karşılaşabilirsiniz.
Şey yapalım hadi gidelim biz de o zaman da. Bu polisi ne zaman arasak acaba? Çünkü ifadesini tamamlaması lazım.
Hanımefendi siz iyi misiniz?
İyiyim bildiğim kadarıyla. Sağ lobum yerinde benim.
Yani sanki çarpıntınız var gibi.
Yok bir şeyim, teşekkürler.
Tamam sağ olun doktor bey, sağ olun.
Ya.
Biz ilgileniriz, çok sağ olun.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, çok mersi. Ay kızım ne bağırıyorsun koskoca adam doktor? Çemkiriyorsun.
Çemkirmediği kaldı mı ki? Çemkirik, non-stop çemkirik.
Çiçek.
Ya sabır. Ben bir yüzümü yıkayıp geliyorum.
Öf. Ay neyi var bunun böyle Allah aşkına?
Ya bilmiyorum. Arada bir terleme başlıyor, çarpıntı oluyor, deliriveriyor. Ya sonra kendi kendine geçiyor. Ben de ne olduğunu anlayamıyorum. Ya stresten herhalde.
Bir bu eksikti.
Ne oluyor ya? Ne oluyor bana? Gülru. Efendim. Gülru. Gülru.
Çok yorgunsun, o yüzden oluyor. Tamam mı? Tamam, geçti. <laughs>
Yarım şişeyi devirdi, bana mısın demedi. Nasıl bir şeytansın sen? Nasıl bir şeytansın sen? Allah'ım. Sabrım tükendi. Öldürüyorsan öldür, delirtiyorsan delirt.
Tamam. Tamam, geçti. Bak yok hiçbir şey, ses yok, fısıltı yok, hiçbir şey yok. Yok, çok, çok uykusuz kaldım ben. O yüzden oluyor. Ondan oluyor, yorgunluktan. Yorgunluktan. Estetik yapan kadını gördün mü? Evet, çok komikti ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.